İyi günler efendim. İNKAİK yönetici ortağı ee, sevgili Serdar Aday'la beraber biz reel sektörün nabzını tutmaya devam edeceğiz. Ee, reel sektör dediğimiz zaman tabii ki Serdar Bey bu arada önemli olan e, ülkenin ekonomisi ve ekonominin aslında kayıpları ve kazançlarını böyle masaya yatırdığınız zaman şunu görüyorsunuz. Kayıt dışı ekonomiden kurtulmamız lazım. E, sosyal güvenlik uzmanısınız. Uzun yıllar e, denetmen olarak da çalıştınız. Deneticiliğiniz var. Bürokrasiyi de çok yakından takip ediyorsunuz. Denetmenliğinizi şöyle söylüyorum. Hani kayıt dışı ekonomiden nasıl kurtulacak Türkiye? Kayıt dışı ekonomiden kurtulmanın yolları nedir? Ve en önemlisi kayıt dışı ekonomi dediğimiz zaman ne anlamamız gerekiyor? Sadece vergi gelirlerinden doğan kayıplar mı? Başka kayıplar var mı? Ki bu dönemde hani devlet hani bir şekilde gelirlerini doğru toplayıp, çünkü en az gelir topladığı bir döneme de giriyor şu an devlet.
Şimdi kayıt dışı ekonomi dediğimizde sadece e, firmanın faturadan veya vesaire e, konularla vergi kaçırması anlaşılıyor. Aslında kayıt dışı ekonomi bir bütün. Bunun büyük bir parçası da kayıt dışı istihdam. Kayıt dışı istihdamı ekonominin içerisinde ayırmamız gerekiyor. Kayıt dışı istihdamın e, şöyle bir etkisi var. E, hem haksız rekabete yol açıyor, hem ülkenin e, kaynaklarının yerinde kullanılmamasına sebep oluyor. Hem de küresel çapta hizmet verecek firmaların bu haksız rekabetten etkilenmesi sonucunda daha az ihracat yapmamıza sebep oluyor. Ee, şimdi biliyorsunuz ülkemiz Orta Avrupa ve Kuzey Avrupa ülkeleriyle beraber dünyada en çok e, sosyal devlet olarak nitelendirilen devletlerden bir tanesi. Çünkü Türkiye gerçekten bir sosyal devlet. Yani aslında beşikten mezara kadar sosyal güvence kapsamında e, insanları kapsama alan bir devlet e, mekanizması çalışıyor bu sistemde. Kayıt dışı ekonomiyle ilgili devletin hem kendisinin mücadele ettiği sistemler var, denetim mekanizması veya diğer sebepler var. Bir de bunlarla beraber kayıt dışı istihdamı engellemek için devletin kullandığı S G K teşvikleri ve bunlarla beraber e, kullanılması gereken, doğru ve düzgün bir şekilde kullanılması gereken sistemler var.
Şimdi örneklendirmek gerekirse bu arada WhatsApp hattından sevgili izleyicilerimiz de bize sorularını yöneltebilirler. Buradan onun hatırlatmasını yapalım. İki iş yeri düşünelim.
Evet.
Ve bu iş yerlerinde insanlar istihdam ediliyor, çalıştırılıyor.
Evet.
Ve bunlar devlete vergi ödüyorlar.
Evet.
Şimdi doğrudan alınan vergilerin dışında bir de istihdamdan kaynaklanan, kayıt dışı istihdamdan kaynaklanan vergi kaçakları, vergi kayıpları oluyor. Şimdi bunu örneklendirirsek nasıl örneklendiririz?
Evet. Şöyle, çok net bir örnek vereyim onunla ilgili. Yani uzun yıllar bu konuda denetim mekanizmasında çalıştığım için o tespiti çalışırken de yapabilmiştim.
iki bin sekiz yılına kadar Türkiye'de denetim mekanizması belli bir seviyede ilerletiyordu. Sonra Sosyal Güvenlik Kurumu yaptığı bazı değişikliklerle Sosyal Güvenlik Denetmenliği ve benzeri faaliyetlerle bu denetimin kapsamını genişletti. Yaşadığım örnekler üzerinden vereyim ben size. Çok basit, herkesin anlayabileceği bir dilde. yüz kişinin istihdam edildiği bir tekstil iş yeri düşünün.
Hı hı.
Patronun bir tanesi devlete karşı tüm yükümlülüklerini yerine getiriyor. Çalışanların tamamı sigortalı, muhtasarları ödeniyor, vergileri ödeniyor. Kârı üzerinden vergisini ödüyor. Çalışanların sosyal güvenceleri var. Devletin o çalışanlarla ilgili bir sosyal güvenlik masrafı yok. Zaten primleri direkt doğrudan işveren onlardan hem onların payını hem kendi payını devlete aktarıyor. İşsizlik fonuna da bununla ilgili aktarım yapılıyor.
Evet.
Şimdi bu iş yerinin yanında bir tane de yine yüz tane çalışanı olan aynı iş kolunda bir iş düşünelim. Ee, bu iş yerlerinde gömlek ürettiğini düşünelim. Yani biraz örneği de basitleştirmek açısından söylüyorum. Düzgün çalışan işverenimiz beş T L'lik birim faaliyetle, e, maliyetle bir gömlek dikip üstüne kar edebiliyor ve ticari hayatını devam ettirebiliyor. İhracat yapabiliyor, yurt içi satış yapabiliyor. Yanına açılan iş yeri de elli tanesini sigortasız çalıştığını değerlendirelim. Şimdi sigortasız elli kişiyi çalıştırmak yetmiş beş bin lira çalmak demek aslında bir anlamda.
Ya devlete ödenmeyen bir paradan bahsediyoruz.
Aynen, tabii ki hem vergi anlamında hem S G K anlamında devlete ödenmeyen bir yetmiş beş bin liradan bahsediyoruz. Şimdi diğer işverenimiz her şeyini tam yaparken bir başka e, bu şekilde çalışan bir işveren kayıt dışı çalıştığında bu işverenin karından dolayı elde ettiği gelirden vazgeçse, sadece o yetmiş beş bin lirayı kendine gelir yazsa ve beş liraya dikilecek gömleği üç liraya dikmeye başlasa yine kar etmiş olacak. Ama bizim diğer tarafta her şeyini devlete karşı yerine getirmeye çalışan işverenimizi mağdur etmiş olacak.
Şimdi sosyal güvenlik uzmanı olarak uzun yıllar denet, denetçilik de yaptığınız için şimdi o yüzden size soruyorum. Devletin bu anlamda ciddi kayıpları var mı?
Çok ciddi kayıpları var. Türkiye'de iki bin sekiz yılına kadar yüzde elli beş civarındaydı kayıt dışı istihdam. Ee, sonra bu yüzde otuz beşlere kadar düşürüldü şu anda. Aslında yüzde otuz beş de çok büyük bir oran. Yani yüzde otuz beş istihdam, e, kayıt dışı istihdam büyük bir oran. Bunun ekonomiye yansıması, dolaylı yoldan yansıması çok fazla oluyor. Bu en büyük sebeplerinden bir tanesi haksız rekabet. Aynı zamanda kamunun daha fazla masraf etmesi anlamına geliyor. Bugün ülkemizde bir kişinin herhangi bir sosyal güvencesi yoksa bu güvencenin karşısında devlet onun sosyal güvenliğini öyle veya böyle sağlıyor. Ama sosyal güvenlik kapsamında çalıştığı yer olduğunu düşündüğümüzde bu kişinin zaten primleri ödeniyor olacak. Kamunun bununla ilgili bir masraf yapması da gerekmeyecek.
Bir doğru Ahmet, yanlış Mehmet vardı ya, hatırlar mısınız? <laughs> Doğru Ahmetler kazansın istiyoruz. O yüzden herkes lütfen e, bu anlamda da görevini yapsın ki devletin kazançları bu dönemde çok önemli.
Aynen, doğru Ahmetler kazansın. Tabii.
Peki şimdi hem işçiden, yani çalışandan hem de işverenden kesinti yapılıyor bu anlamda.
Evet. Evet.
Ve bir fon oluştu, işsizlik fonu diye bir fon oluştu.
Aynen. Aynen. Aynen.
Bu yapılan kesinti sonucunda yani insanların aslında maaşından bir azalma, işverenin de gelirlerinden bir azalma oluyor. Peki, peki Bu azalan gelirleri telafi etmek adına e, bir anlamda teşvikler var mı?
İşte devletin kayıt dışı mücadeleyle yapmış olduğu e, uygulamalardan bir tanesi de bu bahsettiğiniz maliyeti indirmek. Şimdi Türkiye'de şu anda bu bahsettiğiniz işçi ve işveren payının toplamı yüzde otuz yedi buçuk.
yüzde otuz yedi buçuk.
Evet, yüzde otuz yedi buçuk.
Yani gelirlerden kesilen para.
Aynen. İşçinin ve işverenin toplam ödediği aylık brüt ücretin yüzde otuz yedi buçuğu devlete ödeniyor. Burada kamu iki bin sekizden sonra başlattığı bu kayıt dışını da engellemekle ilgili yaptığı bu çalışmada bu maliyeti azaltmak için işverenlere bazı avantajlar verdi. Özellikle iki bin on bir yılından sonra bu avantajlar çoğaldı. Bir teşvik, iki teşvik, üç teşvik, on teşvik, on beş teşvik derken o kadar çok teşvik kapsama girdi ki aslında sizin yüzde otuz yedi buçukluk maliyeti sıfıra kadar indirme şansınız var.
Aslında doğru Ahmetleri ödüllendirme modeli değil mi bu?
Aynen öyle. Çünkü zaten evet.
Yani sen de vergini düzenli öde, gelirinden bana işte vergini ver, stopajını gelir verginin dışında işçi ve çalışanlar için vergini de bana düzenli öde, ben de seni ödüllendireyim, teşvik edeyim.
Aynen.
Bu vergisini verenleri olumlu yönde etkileyen bir karar.
Tabii ki. Ee, onun ilk adımı şöyle atıldı. Ee, yüzde otuz yedi buçukluk bir maliyetten bahsediyoruz. Ee, hazine, işsizlik sigortasından ayrı olarak hazine dedi ki ben süresinde primini ödeyen, sigortasız işçi çalıştırmayan işverene yüzde beş indirim yapıyorum dedi burada.
İyi.
Yani otuz yedi buçukluk maliyet otuz iki buçuğa indi. Aslında yüzde beşlik indirim ödeme tutarında da yüzde on üçlük bir avantaj sağlıyor. Yani kamu yüzde on üç direkt hazine ödüyor parayı. yüzde on üç bir avantaj sağlıyor. Yani doğru Ahmet dediğiniz kişi de direkt başlangıçta hiçbir şey yapmasa yüzde on üçlük bir avantajla başlıyor iş hayatına.
Peki doğru Ahmetlerin sayısı fazla mı? <laughs> Serdar Bey.
yüzde altmış beş.
<laughs> yüzde altmış beş.
<laughs> Evet, bunun yüzde iyi ama doksanlara falan çıkması lazım yani tabii.
E bu iyi aslında baktığınız zaman. Olması lazım. Aslında ideal doksanlarda olması.
Tabii tabii, tabii doksanlarda.
Aslında devlet bu arada hani kimlerin e, do- vergilerini doğru düzgün ödediğini de net bir şekilde görmüş oluyor. Yani yarası olmayan gidip müracaat edip bu teşviklerden faydalanabilir.
Bir anlamda görüyor tabii. Bunların bir kısmı direkt müracaat gerekiyor. Bazıları müracaat gerektirmiyor. Bu mesela beş puanlık teşvik diye bahsettiğimiz bir müracaat gerektirmiyor.
Öyle mi?
Tabii. Ama onun haricinde birçok teşvik var. Yani onlardan bahsedeyim neler, nasıl indirimler veriyor, nasıl teşvikler veriyor.
Aslında işverenler de bizi dinliyor şu an çünkü.
E, tabii yani o e, iki bin on bir yılında bu teşvikler ilk çıktığında bir tek teşvik vardı. altı bin yüz on bir teşviği diye bir teşvik vardı. Bu yüzde on beş buçukluk bir indirim sağlıyor.
Yani on beş buçuk.
Evet. Aslında ödeme zorunda olduğunuz tutarın yüzde kırkı. Yani yüz bin lira prim ödemeniz gerekirken altmış bin lira primi ödemek durumunda kalıyorsunuz. yüzde kırklık bir indirim sağlıyor.
Kimler faydalanabiliyordu bundan? Ya da faydalanabiliyor?
Burada, burada on sekiz yine istihdamı arttırıcı aynı zamanda. Hem kayıt dışı önlemek üzere hem de istihdamı arttırıcı bir model bu. Bu modelde on sekiz yaşın üstünde ve on sekiz yirmi dokuz yaş arasında kadın işçilerde, yirmi dokuz pardon bütün işçilerde on sekiz yirmi dokuz yaşın üstünde olup da kadın işçi olanlarda da ek istihdam yaratılanlarda böyle bir indirim sağlıyor. Yani sizin işe aldığınız bir personel İşkur'a kayıt yaptırıp siz de işe başlatırsa Ve siz de bir ek istihdam olarak aldıysanız, bakın bir yandan hem teşvik veriyor hem de bir yandan istihdam arttır diyor.
Aslında e, devletin hazinesi diyor ki doğru Ahmet, sen iyi iş yapıyorsun, doğru düzgün çalışıyorsun, bir de istihdam yaratıyorsun.
Evet.
Bunun için de seni ayrıca teşvik ediyorum diyor. yüzde on beş bunun karşılığı mı?
Aynen öyle. Tabii ki, tabii ki. Onun karşılığı bu teşviklerin üstüne iki bin on yedi yılında daha çok teşvik çıkmaya başladı. Yani bu teşviklerin içerisinde bir bölgesel teşviğimiz var. elli üç ilde, iki e, ilçede uygulanan. Bu ilçelerde Gökçeada ve Bozcaada böyle bir yatırım için e, özendirilmiş. Bunlarda bir bahsettiğim o beş puana ek olarak bir yüzde altılık indirim var.
Onun detayları nedir?
Orada da bu elli üç ilde faaliyet gösteriyorsanız çalışan sayısından bağımsız direkt altı puanlık bir indirim alıyorsunuz. Yine doğru Ahmetseniz altı puan artı beş puan on birlik bir indirim aldınız ve bu da yüzde otuza denk geliyor aşağı yukarı.
Bu hangi bölgede olduğunuzu önemli mi? Yani İstanbul'da yaptığınızla atıyorum Elazığ'da yaptığınız yatırım ya da fabrika, bu yatırım teşviği gibi değil bu.
Yatırım teşviği başka bir teşvik. Orada da yine illere göre değişen bir teşvik oranı var. Bu bahsettiğim direkt bölgesel teşvik. Yani siz tabii tabii yani işte Diyarbakır'da, Elazığ'da, işte veya işte Gökçeada'da, Bozcaada'da birçok il var bunun içerisinde.
İstihdama dönük bir teşvik bu.
elli üç il var. Bu illerde faaliyet gösteren bir işverseniz, işverenseniz bu otuz yedi buçukluk sizin işveren payınız aslında yirmi altı buçuk. Yani Avrupa ortalamasında yüzde otuz sekiz ile kırk arasında değişen maliyet burada sizde ne oldu? yirmi sekize düştü.
Şu anda bu uygulanıyor, bu teşvikler.
Kesinlikle uygulanıyor.
Peki onun dışında e, Sosyal Güvenlik e, Kurumu'nun özellikle istihdam anlamında teşvikleri var mı? Başka teşvikleri var mı?
altı bin yüz on bir diye bilinen, biraz önce bahsettiğim genç istihdam. Sonra iki bin on yedide çıkan bir teşvik vardı. Onun devamı yeni nesil teşvik olarak devam ediyor.
O nedir? Yeni nesil teşvik.
Şimdi yeni nesil teşvik dediğimiz şu.
Herhalde genç istihdam değil mi bu?
Önceki yine genç istihdam ve yine işsizler arasından alınma. Yani tabii A iş yerinden ayrılmış, B iş yerine gelmiş kişiye bir teşvik vermiyor.
İşsizler arasında.
O kişiyle ilgili bir teşvik vermiyor. Diyor ki sen piyasada uzun süredir işsiz kalmış, üç aydır işsiz kalmış bir, bir kişiyi alıp iş yerinde çalıştırmaya başlarsan ben e, normal iş yerleri için sigorta priminin, işçi işveren priminin tamamını ödeyeceğim diyor. Bakın, aynen bakın yani otuz yedi buçuk maliyet var dedik ya.
İşçi işveren priminin tamamını.
O maliyetin üstünde küçük de bir tutar var, damga vergisi. O damga vergisi hariç tamamını ben ödeyeceğim diyor.
Peki yani kişinin e, kaç para ücret aldığıyla da ilgili bu.
Tabii.
Yani siz diyelim ki üç bin lira alıyorsanız ya da beş bin lira alıyorsanız çalışana iş sağlamanın ötesinde bir faydası var mı doğrudan?
Hı hı. İş sağlaman şu,
Yansıması var mı? Direkt işverenle ilgili galiba bu teşvik yine.
tabii işverenle ilgili. Çalışanın, çalışan da bu sayede işveren...
Zaten çalıştığı için maaşını alacak.
Şimdi şöyle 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 değerlendirelim.
O zaten çok mutlu şu an.
Bugün bir işçi aldığınızda asgari ücretten maliyeti üç bin beş yüz T L.
Evet.
Şimdi bunun zaten bin yüz üç T L'sini devlet karşılıyorsa aslında maliyetiniz iki bin altı yüz T L'ye inmiş oluyor.
Evet.
Siz bin yüz üç liralık üç işçi daha bu indirimden faydalansanız bir tane ekstradan işçi çalıştırma şansınız oluyor.
Yani o zaman üç kişiden bir kişi bonus olmuş olacak işveren için.
Bir anlamda bonus oluyor aslında.
Bir anlamda bonus olmuş olacak.
Evet. Yani üç alana bir bedava gibi oluyor.
Aslında doğru insanların ödüllendirildiği bir sistem var.
<laughs> Evet.
Ama bu sistemden faydalanmak için de doğru ve düzgün olmak gerekiyor.
Kesinlikle. Doğru ve düzgün olmak gerekiyor. Priminizi süresinde yatırmanız lazım. Sigortasız işçi çalıştırmamanız lazım. Ama bütün bunlarla beraber bahsettiğim gibi yani bölgesel teşvik, bir Ar-Ge teşviği var, araştırma geliştirme iki bin yirmi üç yılına kadar süren yüzde yedi yetmiş beşlik bir indirim sağlıyor.
Ar-Ge teşviğinde bölgesel farklılık var mı?
Hayır, hiç farklılık yok.
Yani İstanbul'da da olsanız, Diyarbakır'da da olsanız aynı oranda faydalanıyorsunuz değil mi?
Aynen. Yüz, aynen. Aynı oranda faydalanıyorsunuz. Ama bu bahsettiğim mesela Diyarbakır'da bir işverenseniz beş puan alıyorsunuz. altı puan daha bölgesel olduğu için alıyorsunuz. yedi yetmiş beşte bir de buradan alabiliyorsunuz. Yani buradaki payınızı yirmi nokta beşe kadar çıkarma şansınız var.
Peki e, sigorta borcumuz varsa ya da gecikmiş borçlarımız varsa yine de bu teşviklerden faydalanabiliyor muyuz?
Hı hı. Maalesef e, sigorta primleri borçlarınız varsa faydalanamıyorsunuz. Ama doğru Ahmet, aynen bakın doğru Ahmetseniz, doğru Ahmetseniz kamuyla anlaştınız.
Peki yapılandırdıysa? <laughs>
Ben bu taksitleri bundan sonra düzenli ödeyeceğim. Bana bir ödeme planı çıkar. Bundan sonra aksatmayacağım dediniz. Borcunuz olsa bile geçmişte artık bugünden sonra yine bu teşviklerden faydalanma şansınız var.
Peki bu dönemde yani olağanüstü bir dönem yaşıyoruz.
Bu dönemde de yine
Yani gelirlerimiz yok, dükkanlarımız kapalı.
evet, evet.
Yani gelir olmayınca ben vergimi de ödeyemiyorum. Devlet onu öteledi. Yani üç aylık, belki altı ay sonra uzayacak o.
Hı hı. altı aylık bir öteme, öteleme oldu orada.
Evet.
Ee, evet, evet.
Sonra altı ay oldu, evet.
Yani o şu, bu dönemde de yine işçi çalıştırıyorsanız tabii ki e, faydalanmaya devam ediyorsunuz.
Yani çalıştırıyorum ama şu an dükkanım kapalı olduğu için işçiler evinde, ben evimdeyim. Dükkan kapalı, bir açılmadı.
Şu, şu anda kısa çalışma, kısa, evet, evet.
Örneğin restoranları düşünelim.
Yani restoran veya işte,
Yine bu teşviklerden faydalanabiliyor mu?
şu an faydalanamıyor çünkü işçiyi çalıştırdığı ve işçiden dolayı meydana gelen e, prim yükümlülüğü meydana geldikçe bu indirim alabilmesi gerekiyor.
Ha, okey.
Yani siz aslında yüz bin liralık bir tahakkukunuz meydana geldi örnek olarak. Bu tahakkukun yüz bin lirasının indirimi olarak elli bin lira olarak ödediğinizi değerlendirin. Eğer işçi çalıştırmıyorsanız şu anda bir indirim de gerçekleşmiyor. Bir
Ya Ahmet Bey'in borcu olmayacak bir, ikincisi de borcu varsa yapılandırmış olacak. Yani devletle küs olmayacak.
Aynen.
S G K ile ve hazine ile barışık olacak.
Aynen öyle.
<laughs> Peki bunun bir tarihi var mı Serdar Bey?
Aynen. Yani şöyle, bunun tarihi iki bin yirmi yılının sonunda bitecek. Yani bu teşviklerin tamamı iki bin on beş yılında bitti. O dönemin şartlarında değerlendirildi. iki bin yirmi yılının sonuna kadar uzatıldı. Bütün teşvikler devam ediyor. Ar-Ge teşviği hariç. iki bin yirmi yılında sonunda bu teşvikler tekrar e, yenilenir mi? Tekrar bir uzatma gelir mi? Ki bana göre geleceğini tahmin ediyorum. Çünkü bu et, tüm dünyanın etkilendiği bu ekonomik çıkmazın içerisinden çok da fazla işsizlik meydana geldi. Buradan çıkmak için yine kamunun bazı özendirici tespitler yapması gerekiyor. Yani uygulamalar yapması gerekiyor. Yine burada doğru ahmetlere uygun olacak şekilde e, bir düzenleme yapması gerekiyor.
Peki firmalar bundan nasıl faydalanacak diye gelmiş. Yani ben firmayım, tarihini söylediniz. İşte iki bin yirminin aralığın sonuna kadar hı hı. bu teşviklerden faydalanmak için müracaat ediliyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'na müracaat ediliyor değil mi?
Eğer süresinde kullanmadığınız teşvikler varsa onun için Sosyal Güvenlik Kurumu'na müracaat etmeniz gerekiyor.
Ne demek süresinde kullanmadığımız teşvikler?
Şu demek, şimdi e, az önce bahsettim ya, birden fazla teşvik var, çok fazla teşvik var.
Haberim yok bunlardan.
Haberiniz yok, kullanmadınız. Yani siz her gün, her ay on tane on tane ekstra işçi aldınız.
Evet. Şimdi her iş yerinde de bir tane Serdar Bey yok yani şimdi. <laughs> Nereden haberim olsun?
Ee, on tane işçi, işçi aldınız, bir süredir çalışıyorsunuz, sekiz dokuz senedir bu şekilde çalışıyorsunuz, devamlı işçi arttırdınız.
Evet.
Bu teşviklerden haberiniz yok.
Ve bugüne kadar hiç kullanmadım.
Aslında iki bin on beş yılına kadar neredeyse hiçbir firma bunu kullanamadı. Çünkü hem doğru anlatılamadı, hem de bunu yani ben işçi aldım direkt prim indirimi yapayım şeklinde değil. Birden fazla teşvik olduğu için seçeneği işverene veriyor. Sen hangisini istiyorsan onu seç diyor. En iyi teşvik, en iyi oran, en iyi optimizasyon kimi alman gerekiyorsa seçimini sen yap diyor. Şimdi bu seçim konusunda uzman personeliniz yoksa eğer o zaman almanız gerekenin yüzde onunu, yirmisini, otuzunu alabilirsiniz. Bu geçtiğimiz yıllarda böyle bir süreç yaşandı. Uzun bir süre firmalar bununla ilgili hizmet alamadılar birçok yerden. Bu sonra bunlarla ilgili hizmet veren firmalar çıktı, bizim firmamız gibi. Ee, burada daha profesyonel bir yaklaşımla yüzde yüz teşvik alma modellendi. Eğer yüzde yüz teşvik alabiliyorsanız bu bahsettiğimiz maliyetlerin hepsini indirmiş oluyorsunuz.
Peki e, Doğru Ahmet e, on yıllık bir işletmesi var.
Hı hı.
Ondan sonra Ahmet Beyler şimdi bizi iyi dinliyor. <laughs> Geçmişte hiç kullanmamış bu teşviklerden, faydalanmamış.
Evet.
Geçmişte kullanmadığı için de bir avantajı var mı? Geçmişe dönük de kullanabiliyor mu?
Geçmişe dönük kullanma şansı var. Ee, onun önü açıktı. Şubat'ta bir yazı yayınlandı S G K'da. otuz bir Mayıs'ta sonlandırıldı. Yani geçmişte kalan teşviklerle ilgili alabileceğiniz son tarih otuz bir Mayıs. otuz bir Mayıs'tan sonra, sonra bunları alma şansınız yok. Artık otuz bir Mayıs'tan sonra tabii tabii.
Şimdi çok önemli bir şey söylüyorsunuz şu anda. E, bence bugünün e, manşeti bu olabilir. otuz bir Mayıs'a kadar bir zaman var.
Aynen.
Eğer ben bugüne kadar faydalanmadıysam, işimi de doğru düzgün yaptıysam otuz bir Mayıs'a kadar devletten bu teşviklerden faydalanmak için müracaat edebiliyorum.
Aynen.
Geçmişe dönük.
Geçmişe dönük.
İlk defa geçmişe dönük bir uygulama duyuyorum ben bu anlamda.
dokuz, yıllık. Evet, yani aslında bu iki bin on sekizde bir uygulandı. Ondan beri de bir şekilde uygulanmaya çalışılıyor ama burada artık bir milat koydular otuz bir Mayıs olarak. Son dokuz yılda kullanmadığınız teşvikleri alma hakkınız var.
Aslında çok ciddi bir bedel değil mi baktığınız zaman? Mesela bir şirket e, yüz kişi çalıştırıyor.
Evet.
Yani on yıldır kullanmıyor ve ciddi bedeller ödüyor ya da eksik kullanıyor.
Kullansa bile eksik kullanıyor. Eksik kullanıyor.
E, bir anlamda kasasına büyük bir para girecek.
E tabii çok ciddi tutarlar var.
Peki bu para giriyor mu yoksa bu sene ödeyeceğim primden mi düşüyor? Evet.
Aslında bu sene ödeyeceğiniz primden mahsup edilerek ilerleyecek. Ama aslında bir anlamda yine kasanıza girmiş sayılıyor.
Aslında bir şey söyleyeyim size. Harcamadığımız para bir anlamda kar anlamına gelir ya, böyle cebimizden çıkmayan bir para var.
Tamam. Aynen, yani siz Temmuz ayında faaliyetinize tam başladınız.
O para cebimizde kalıyor.
Ağustos'un otuz birinde bir e, prim ödemeniz lazım. Zaten bundan sonra da bu teşvikleri düzgün kullandınız. Maliyetinizi yüzde otuz yedi buçuktan yüzde on beşe indirdiniz. yüzde on beşin karşılığında bir tutar ödeyeceksiniz. E bugünden de geçmişe dönük aldığınız bir para var. Onu da oradan mahsup ettiniz.
Evet.
Geçtiniz o ay tertemiz.
Devlete mansuplaşıyorsunuz. Devlet de diyor ki ben sana para vermiyorum ama senden bu vergi primini de almıyorum.
Mahsuplaşıyorsunuz.
Bu sana benim ödüllendiriyorum diyor aslında Ahmet Bey'i.
Ödül zaten.
Ödül.
Evet. Bunun bir de bir cezası var. Doğru yapmazsanız da yalnız belli bir kısmını geri istiyorsunuz.
Ha, oraya gelmedik daha. Evet, evet. <laughs> Peki bir şey daha. Kadın ve gençleri söylediniz. Kadın istihdam edenlere özel bir teşvik var mı burada?
Kadın istihdam edenlerde de yine bu her teşviğin içerisinde kadınlara özel, onlara daha fazla teşvik süresi veren bir uygulamalar var. Ee, bu teşvikler aslında kişilerin kendilerine göre de uyarlanabiliyor. Örnek veriyorum, altı aydan başlıyor bu teşvik, elli dört aya kadar çıkabiliyor. Yani elli dört ay demek istediğim şu: bugün işçi aldınız, önümüzdeki elli dört ay boyunca bu teşvikten bu kişiyi faydalandırma şansınız var.
Evet.
Bakın elli dört ay.
Şimdi e, sorular çok gelmeye başladı ama konular da bitmedi. Biz e, yarın yine burada olacağız Serdar Bey sizinle. Hı. Cezaları da yarın konuşalım. Bugün çok doğru Ahmetleri konuştuk. Hı. Evet efendim, reel sektörün nabzını tutmaya devam ediyoruz. Devir hesap devri. E, öyle olunca tabii biz de cebimizi düşünmek zorundayız. Hem çalışanlar olarak hem de işverenler olarak hakikaten hesaplı davranmamız gereken bir dönemdeyiz. Biz yarın saat on otuzda yine karşınızda olacağız. Haber Global'de kalın. Hoşça kalın.